Gel kordon gel. Bak.
Şöyle hal yollu bir şey olsun Naza. Malum bizim para ay sonu olmadan suyunu çekiyor.
Beni görünce çok şaşıracaksın Naza. Çok.
O zaman kıza şöyle güzel bir yüzük al kordon ya. Hem uygundur da burada.
Olmaz.
Niye olmazmış ya?
Yüzük sözü nişanı çağrıştırır şimdi.
Daha iyi işte. Kızın tansiyonunu ölçersin.
Olmaz Naza. Yılanlık yapma. Olmaz.
Üf, karışma sen ya.
Bu kadar yıldan sonra bile hala aynısın Naza. Hala asi görünümlü, hala vahşi.
Of.
Biz şunu alalım.
Olur abla. Ya Naza, şöyle kolye bileklik falan alsaydık.
İyi hadi tamam, beğendiğim bir şey var mı bak sen hadi.
Olur.
Bu ne beğenirse beğensin. Sen şu yüzüğü bize ver, tamam mı?
Olur abla.
Doktor, Çitlenmeyin bir isteği var.
Neymiş?
İlçeye döner dönmez nikah dairesine gidip evleniyoruz.
Tamam Zafir tamam, merak etme.
Sadıcım, ne dersin? Bu izin olayı iyi oluverdi gari ha? Havamız değişti gari.
Tabii.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Berivan'a ikizlere hediye alıverdim gari. Bak bak.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Celil de Dilan'a hediye aldı.
İyi. Güzel, hayırlı olsun. Sadıç hadi biz gidelim şu hediyeleri kargoya verelim. Haydi.
Gidelim Sadıcım hadi.
Doktor hala toparlanamadı.
Kolay değil tabii. Ama bir süre sonra toparlar. Neyse. Sen şimdi hemen Dilan'ı ara, tamam mı? Güzel bir yere çağır. Ama aslan parçasını getirmesin bu sefer.
O niye be?
Ya kıza biraz değer verdiğini göster Kordon.
Of ya, bu ne ya? Lise talebelerine döndük ha.
Ya psikopatlığını da tutmasın böyle kızın yanında, tamam mı? Şunu da al. Git hadi.
Tamam tamam.
Güven. Sen burada ne arıyorsun?
İş Naza. Sen de bilirsin.
İş demek.
Yakında yapılacak bir operasyon var bölgede. Şirket seni tekrar yanında görmek istiyor.
Ne diyorsun sen be? Bu ne cüret?
Türk Özel Kuvvetleri'nde olman işimize yarar. Görevin belirlendi. Aramıza dön Naza.
Ben hatalarımdan ders aldım Güven Bey. Vatana hizmet ediyorum artık. Bütün geçmişimi de söyledim çalıştığım kişilere. Sen de söyle o tasmanı elinde tutanlara, defolup gidin bu topraklardan.
Ya bunları oturup rahat rahat konuşalım Naza.
Boş ver. Senle ben ancak silahlarla konuşuruz. Eğer buradaysan o da yakında olur.
Uzatma Naza. Burada neyin peşinde olduğumu bilmiyorum mu sanıyorsun? O yüzbaşı senin evli olduğunu öğrenirse ne olur?
Yapamazsın bunu.
Ben susarım Naza. Ama sen de senden isteni yaparsın.